Reza Bey, niçin gözaltına?
Söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Arkadaşlar, yolu bir açabilir miyiz?
Hürriyet gazetesi yazarı Cengiz Semercioğlu, Reza Zarrab'la ilgili oldukça ilginç bir iddia ortaya attı. O iddiaya göre Reza Zarrab, Amerika Birleşik Devletleri'ne girişte sorun yaşamamak için konsolosluk çalışanına 1 milyon dolar rüşvet verdi. Ancak rüşvet verdiği isim CIA ajanı çıkınca girişteki pürüz giderilmedi ve Miami'de kıskıvrak yakalandı.
Reza Zarrab'ın Miami'de tutuklanmasıyla ilgili çeşitli iddialar ortaya atılıyor. Neden gitti? Üstelik kızı ve eşi Ebru Gündeş'le beraber. Başına gelecekleri bilmiyor muydu? En çok merak edilen noktalar. Paris'te de Disneyland var. Kızını götürecekse oraya da gidebilirdi. Neden Miami?
Reza Zarrab'ın bir süre önce İstanbul'daki Amerikan konsolosluğunda çalışan biriyle arkadaş olduğunu ve ABD'ye giriş engelinin kaldırılması için 1 milyon dolar rüşvet verdiği iddialarının kulaktan kulağa dolaştığını yazdı Semercioğlu.
Reza bir süre önce İstanbul'daki Amerikan konsolosluğunda çalışan biriyle ahbap oluyor. Yemeklere gidiyorlar. Arkadaşlıkları ilerliyor. Bir süre sonra Reza, ya galiba benim Amerika'ya girişimde sorun varmış. Bir sordursan, bilgisayardan kontrol etsen diyor. Adam da tabii yaparım diyor. Bir hafta sonra konsolos çalışanı, evet bir pürüz gözüküyor. Girişte problem yaşayabilirsin diyor. Reza, peki halletmek için ne yapmak gerekir diye soruyor. Konsolosluktaki adam da 1 milyon dolara bu pürüzü halledebileceğini söylüyor. Hallediyor da temiz kağıdının çıkışını Reza'ya veriyor. İşte Reza bu gönül rahatlığıyla Amerika'ya gidiyor.
Cengiz Semercioğlu'na göre Reza Zarrab kandırıldığını Miami'ye indiğinde anladı.
Ancak Miami'ye indiğinde görevlilerin yanı sıra ilginç biri de onu karşılıyor. Konsoloslukta çalışan adam. Reza Bey hoş geldiniz diyor. Sonra da ekliyor. Sizin bana verdiğiniz para şu an sizin hesabınızda. Reza'nın tutuklanmasıyla ilgili son olarak ortaya atılan en güçlü iddia bu. Hatta Reza ile arkadaşlık kuran bu adamın CIA ajanı olduğu bile söyleniyor. Sonuçta birilerinin oyununa gelmiş gözüküyor Reza. Yoksa neden Miami'ye gitsin?